Çocuklar biz bugün nereye geldik anneciğim?
Ee,
Oyuncak mağazasına. Aa Nehir sen onu mu beğendin anneciğim?
yani ben çok başlı beğendim.
Işığı da yanıyormuş bak. Sen de beğendin anneciğim. Bakalım neymiş o? Aa motormuş Eymen o.
İzle.
Sen neyi beğeniyorsun?
Var mı ne bir şey biliyor musun bak? Şimdi bu, bu, buton basacağım ne olacak?
Vay anneciğim bu astronot galiba. Bak bu da uzay aracı astronotun.
Evet bunu şöyle çalışıyoruz.
Gelin bakalım ileriye. Gelin şu ileriye doğru bakalım başka ne varmış. Gel anneciğim. Burada sadece arabalar var. Gelin şu taraflara da bakalım.
Her şey var anne.
Aa bu da Şimşek McQueen'miş.
Bebek alsana.
Ay kocamanmış anneciğim bu bebek, bakayım. Ay bayağı büyükmüş.
Anne bize bir keresinde almıştın değil mi?
Evet anneciğim.
Ay buradaki oyuncaklar çok güzel ya.
Evet.
Her şey.
Ay Nehir onu alacak galiba. Bakayım anneciğim çok mu büyük o? Aa kocaman. Bir bakalım dönder şöyle.
Burası, evet ne yapacağım şimdi o?
Oo bayağı büyükmüş bu. Hadi gelin biraz da şu tarafa bakalım. Evet bu da çok güzelmiş. Başka ne varmış? Uçak bunlar. Anneciğim bak burada kız oyuncakları var. Gel o tarafa bakın siz gel. Ne Damla bak o tarafta bak Barbie'ler var. Gel. Baksana o tarafta Barbie oyuncakları var. Gel bak anneciğim.
Ama bunu erkekler tarafına gidiyor.
Neymiş o?
Bak Barbie.
Evet Barbie.
Barbie. Evet şurada da var.
Evet anneciğim orada da var Barbie oyuncakları. Gel anneciğim biraz o tarafa bakalım. Gel bakalım biraz da bunlara bakın. Ne varmış?
Barbie.
Bakayım anneciğim mi neymiş o? Evet Barbie'nin eviymiş bu. Beğendiniz mi anneciğim bebekleri? Ay çok güzel bebekler varmış burada. O neymiş anneciğim? Hadi tak bakalım ağzına, susacak mı? Ay çok güzelmiş. Nehir sen ne beğendin? Bunu mu beğendin sen de? Hadi gel bakalım abingil ne yapıyormuş. Gel abingile bakacağız. Hadi gel bakalım abilere bakalım. <laughs> Anneciğim o ne öyle? Ay çok korkunç Yiğit. Bakayım bir.
Benim.
Ay diline bakayım. Anneciğim çok korkunç bu.
Bakın burada ne?
Ay Eymen de mi aldı yılan? <laughs> Anneciğim bunlar çok korkunç ama. Bakayım bir ne kadar büyükmüş. Nehir sen de aldın mı kendine yılan? Ay bu neymiş anneciğim? Solucan mı? Aa, bu da kırk ayak. Nehir baksana anneciğim kırk ayak bu. Başka ne varmış?
Burada. Burada Fatih arabaları var. O ne?
Hangisini beğendin anneciğim? Ay çok güzelmiş bunun elbisesi, bakayım. Alalım mı bunu sana?
Evet.
Büyük anne bu buradaki akülü arabalardan da büyük.
Evet anneciğim, o kocaman. Neymiş bu, kamyon mu?
Evet, akülü arabalardan nerede çok büyük.
Evet, akülü arabalardan da büyük.
Anne ben bunu hiç, çok istiyorum.
Anneciğim onlar sana göre değil artık, sen büyüdün ya. Bu neymiş?
Şey.
Bakalım bu ne oluyormuş?
Bak. Yılan geliyor.
Evet, tırtıl o da anneciğim.
Bak bak.
Evet, bu neymiş? Bu da Niloya'nın mikrofonu. Başka ne varmış? Gelin burada başka bir şey yok. Gelin şuradaki oyuncaklara bakalım. <laughs> Eymen o ne anneciğim öyle? <gasps> Ay çok korkunç Eymen, bakayım. Anneciğim dili de var bunun, yılan. Bence bunu alma anneciğim, bu çok korkunç. Başka bir şey alalım. Bak burada robotlar da varmış.
Bak babamı aldım ben.
Bakalım neymiş bu?
Bak babamı aldım.
Aa evet, Minecraft oyuncağı. Bak baba senin aldığın oyuncağı bulmuş Nehir. Al anneciğim koy bunu, bundan bizde var, bunu yeni almıştık. <gasps> Ay o çok korkunç anneciğim. Al bunları koyun yerine, bunları beğenmedim. Düzgün bir şey alın, al.
Ben ne aldım?
Baktınız mı anneciğim?
Evet.
Hadi bakalım beğendiklerinizi alalım. Gelin kasaya gidip alalım beğendiklerinizi. Baban ödesin. Hadi gel anneciğim gidelim.
Ben şunu alacağım.
Nehir kendine çok güzel bebek aldı değil mi?
Ben de
Ben kendime şunu almak.
Tamam hadi gel biz çıkalım, baban ödesin gel.